Selamun aleyküm kıymetli dostlar. İrfan Meclisi doksan iki kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kur'an-ı Kerim'de bizlere ibret olması için anlatılan Sebt kavminin çarpıcı hikayesini konuşacağız. Allah'ın bir kavme verdiği emir, bu emre karşı gelenlerin başına gelen korkunç akıbet ve zamanla gelen ilahi cezanın derin anlamı, cumartesi yasağını çiğneyen bir topluluğun hazin sonunu birlikte öğreneceğiz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Sebt kavmi, İsrailoğullarının bir koluydu. Yaşadıkları yer, deniz kıyısında bir kasabaydı. Kur'an-ı Kerim'de bu kavmin adı geçmese de bazı tefsirlere göre bu kasabanın adı Eyle, günümüzdeki Akabe Körfezi yakınları olarak rivayet edilir. Halkın geçim kaynağı ise balıkçılıktı. Her sabah erkenden denize açılır, ağlarını serer, gün boyu denizden rızık ararlardı. Bu kavim, Allah'ın kendilerine gönderdiği emir ve yasaklara karşı sürekli sınanmış bir topluluktu. Onlara gönderilen peygamberin emriyle cumartesi günleri, yani sebt günü, balık avlamaları yasaklandı. Bugün tamamen ibadete, Allah'a kulluğa ayrılmalıydı. Yani o gün eller balık ağına değil, duaya kalkmalıydı. Çünkü bu, onların imanlarının ne kadar güçlü olduğunu ortaya koyacak bir sınavdı. Ancak Allah'ın koyduğu bu yasağın hemen ardından tuhaf bir durum ortaya çıktı. Diğer günlerde az balık görülen denizde, özellikle cumartesi günleri balıklar adeta sürüler halinde su yüzüne çıkıyor, kıyılara kadar yaklaşıyorlardı. Bu, Allah'ın onlar üzerindeki imtihanını daha da derinleştiren bir durumdu. Zaman geçtikçe bazı kişiler sabırlarını kaybetti. Açıkça yasağı çiğnemek yerine akıllıca bir çözüm bulduklarını düşündüler. Cumartesi günü ellerine ağ ya da olta almadılar. Ama denize taşlarla kanallar yaptılar, ağları sulara serdiler. Balıklar bu tuzaklara girdi ve çıkamaz hale geldi. Pazar günü geldiklerinde sadece toplamak kalıyordu. Bu bir tuzaktı ama en büyük tuzak kendilerineydi. Çünkü bu davranışla Allah'ın hükmüne karşı bir kurnazlık sergilemiş oluyorlardı. Onlara göre bu, avlanmak değil, sadece toplamaktı. Ama Allah'a göre bu, kalpten gelen bir isyandı. Zira mesele ağın ne zaman atıldığı değil, niyetin ne olduğuydu. Zira Allah niyetleri bilir. Kalplerdekini, içten gelen sinsi düşünceleri de görür. Onlar görünüşte yasağa uymuş gibi davranıyorlardı. Ama gerçekte Allah'ı kandırabileceklerini zannediyorlardı. İşte bu tavır, insanın nefsine yenilmesinin, dünyalık çıkar için ilahi emirleri hiçe saymasının en çarpıcı örneğiydi. Sebt kavmi içindeki bu çirkin uygulamalar toplumda büyük bir ayrışmaya sebep oldu. Herkes aynı sınavdan geçiyordu ama verdikleri tepkiler farklıydı. Birinci grup, günahı işleyenler. Bu grup, cumartesi hilesini uygulayanlardı.
Onlara göre bu bir ticari kurnazlıktı. Ama gerçekte bu, kalbi kararanların grubuydu. Hakkı bildikleri halde dünya menfaati için ahireti sattılar. Onlar ne peygamberi ne de ilahi mesajı ciddiye aldılar. İkinci grup, uyarıcılar. Bu azınlık grup ise Allah korkusu taşıyan ve toplumun bozulmasına razı olmayanlardı. Devamlı şu sözlerle nasihat ediyorlardı. Allah'tan korkun, bu yaptığınız apaçık bir isyandır. Allah'ın emrine karşı hile yapılmaz. Bu insanlar sadece sözlü değil, kalben ve eylemle de bu günahı reddediyorlardı. Onları uyarmakla kalmadılar, onlarla aralarına mesafede koydular. Onların sofrasına oturmadılar, ticaretlerine katılmadılar. Günaha ortak olmayız, dediler. Üçüncü grup, sessizler. Bu grup ise günahı işlemeyen ama günaha da ses çıkarmayanlardı. Bize ne, herkes kendi yaptığından sorumludur, deyip kenara çekildiler. Görünüşte masumlardı ama suskunlukları büyük bir vebaldi. Çünkü kötülüğe susmak, ona ortak olmak gibiydi. Allah bu sessizliği de hoş görmedi. Uyarılar fayda etmedi. Günah alenileşti. Hile meşrulaştı. Sessizlik yaygınlaştı. Artık ilahi gazap anı yaklaşmıştı. Bir sabah korkunç bir olay yaşandı. Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi yüz altmış altıncı ayette şöyle buyrulur. Onlar kendilerine yapılan bütün uyarılara rağmen o kötülükte ısrar edince biz de onlara aşağılık maymunlar olun dedik. O sabah yasağı çiğneyenler birer birer hayvana dönüştü. Bazısı maymun oldu, bazısı domuz. Yüzleri, bedenleri, sesleri değişti. Onlar artık birer mahluk idi. Ama içlerinde hala insani şuur taşıyorlardı ve bu dönüşümün ne olduğunu biliyorlardı. Rivayetlere göre bu hal üzere birkaç gün yaşadılar. Sessiz kalan grup ise büyük bir dehşetle olanları izledi. Azap yalnızca isyan edenlere gelmişti. Ama ders hepsi içindi. Bu dönüşüm sembolikti. Maymunlar, taklit eden, başkasının izinden giden zavallılar. Domuzlar, hayasızlık ve aşırılıkla bilinen yaratıklar. Allah onları hem suret hem ruh itibariyle aşağılık kıldı. Bu kıssa, Allah'ı kandırabileceğini zannedenlerin korkunç akıbetidir.
Sebt kavminin kıssası sadece tarihi bir olay değil, kıyamete kadar gelecek her insan topluluğuna, her Müslümana güçlü bir uyarıdır. Bu hikayede üç temel ders vardır. Sebt kavminin yaptığı şey açıkça günah işlemek değil gibi görünüyordu. Onlar doğrudan avlanmadılar. Hileyle avlandılar. Ancak bu, gerçekte Allah'ın emrine karşı kalpten bir isyandı. Onlar Allah'ı kandırabileceklerini düşündüler. Fakat Allah dıştan yapılanı değil, niyetleri dikkate alır. Hileyle, kurnazlıkla helale ulaşmak mümkün değildir.
Bu kıssada sadece günah işleyenler değil, onları uyarmayanlar da ilahi gazaba uğradılar. Kur'an'ın başka ayetlerinde de geçtiği üzere, bir toplumda kötülük yaygınlaşır ve kimse buna ses çıkarmazsa, Allah topluca cezalandırabilir. Sessizlik bir vebaldir. Sizden bir topluluk iyiliği emretsin ve kötülükten men etsin. Ali İmran yüz dört. İyiliği emretmek ve kötülüğü engellemek, Müslümanın asli görevlerindendir. Sebt kavmi içinde bir grup bu görevi yerine getirdi. Onlar belki azınlıktı, belki dışlandılar. Ama Allah'ın nezdinde en değerli olanlar onlardı. Çünkü hakikati savunmak kalabalığa göre değil, hakka göre hareket etmekle mümkündür. Evet sevgili dostlar, Sebt kavminin hikayesi kulağımıza değil, kalbimize fısıldayan bir uyarıdır. Allah bizlere geçmiş kavimlerin kıssalarını boşuna anlatmadı. Bu olaylar bizim ders alıp aynı hatalara düşmememiz içindir. Çünkü tarih tekerrür eder ama ibret alınırsa değil. Rabbim bizleri hileyle helal arayanlardan eylemesin. Harama yollar arayan değil, helali bereketli kılanlardan olmayı nasip etsin. Sessiz kalmak yerine hakikati savunan, toplumu uyaran ve Allah'ın rızasını önceleyen kullardan eylesin. Kanalımıza abone olmayı, bu kıssayı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her bir yorumunuz bizlere destek, her bir beğeniniz yeni bir hikayeye kapı aralar. Allah'a emanet olun. Selam ve duayla.